A yüz bir markete kırtasiye malzemeleri gelmiş. Beğendiklerimizi aldık. Hadi birlikte açalım bakalım neler almışız.
Evet. İlk arkadaşlar bu şekilde hamburgerli silgi ve kalem tıraş. Burası silgi.
Silgi.
Burası açacak. Buradan da çöpleri boşaltıyoruz.
Evet. Bu çok güzelmiş.
Bunu buraya koyuyorum. Sonra arkadaşlar böyle bir uçlu kalem çıktı sıfır yedi.
Aha, bu çok tatlı. Bunu ben beğendim.
Dondurmalı.
Dondurmalı sıfır yedi uçlu kalem arkadaşlar.
Çok tatlı bence. Bakar mısınız? Ve evet arkadaşlar bakın bu da bir tane de bu da yumurtlayan silgisi.
Bu yumurtlayan kalem. Burada da böyle oyunu var. Labirent oyunu. Etiket. Bir de bunun silgisi. Yumurtlayan silgisi var.
Ben size göstereyim.
Şu şekilde. Yumurtlayan silgisini de aç bakalım Ada.
Bak arkadaşlar bakın renkleri de böyle değişebiliyor.
Yok ki Yok senin de.
Evet. Yankı'nın da var.
Arkadaşlar bu şekilde uçlu kalemler çok güzel.
Şöyle kedi var arkadaşlar. Bu da uçlu kalem. Çok tatlı.
Evet.
Mickey Mouse'lu makasımız var arkadaşlar.
Bakın.
Şöyle.
Bu şekilde çizgili defter. Bakın.
Evet, bunlar karton olduğu için yırtılabiliyor. O yüzden bir tane aldık. Daha sert kapaklı olanlardan alacağız değil mi Ada?
Evet. Arkası, arkasında da böyle ders programı var. Yankında silgisi.
Yankı bakalım senin silgine de. <laughs> Alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada reklam değildir. Hepsini kendimiz aldık. Bir sonraki alışveriş videomuzda görüşürüz.